Rüyada elma görmek evlada ve güzel yüzlülere işarettir. Bazı yorumcular tatlı elma helal rızk, ekşi elma haram rızktır demişlerdir. Bir kimse elma ağacı ektiğini görse bir yetimi terbiye eder. Elma yediğini gören insanların baktığı bir malı yer. Elma topladığını gören saygıdeğer, şerefli, aziz bir kimseden mala erişir. Sayılı elma sayılı paradır. Mescitte elma kokladığını gören evlenir. Tabir kadın içinde böyledir. Günah işlenen bir mecliste elma kokladığını görmek, halkın diline düşüp kötü şöhret kazanmaya yorumlanır. Bir kadın tanıyıp bildiği yerde elma yediğini görse güzel bir çocuk doğurur. Rüyada elma ısırmak hayır ve ihsana, kazanca ve faydaya kavuşmaktır. Elma dostlara da yorumlanır. Bazı yorumcular elma yediğini gören kimsenin bir düşmanı olur derler. Elma çok şehvete de yorumlanabilir. Rüyanız hayır olsun.